I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold.
Merhaba, bugün Değirmen Altındayız. Bugünkü konumuz Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklaması. Açıklaması demişti ki, eğer Millet İttifakı ortak görüş sağlarsa Cumhurbaşkanlığı adayı olurum. Bu konu hakkında halkımıza soracağız. Cumhurbaşkanlığı adayı olursa ülkemize ne gibi katkıları olur, ne gibi faydaları olur, bunu soracağız insanlara. Bakalım göreceğiz hep birlikte. Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı açıklamasında demişti ki, eğer ortak görüş olursa Millet İttifakı içerisinde Cumhurbaşkanlığı adayı olabilirim demişti. Bu konu hakkında bir düşünceniz var mı acaba? Ne gibi faydalar olur, ne gibi yararlar getirir ülkemiz açısından?
Ya ben açıkçası Kemal Kılıçdaroğlu'nun herhangi bir şey yapabileceğine inanmıyorum. Hani olursa Mansur Yavaş'tan biraz beklentimiz vardı. O da birazcık bu durumu istemiyor gibi gözüküyor. Ama hani 2023'e daha çok var. O zamana kadar bir şey olursa Mansur Yavaş'ı bekleriz yani.
Peki Kemal Kılıçdaroğlu neden kaybediyor peki her seçimlerde?
Yani bilmiyorum tam olarak ama hani lidersi bir duruşu yok. Konuşmaları yeterli değil. Hani baktığımız zaman İstanbul'u Ankara'ya alacağım dedi, aldı son seçimde. Güzel bir şeyler olur diye umuyorum ama ne olur bilmiyoruz yani.
Sizin adayınız ki Mansur Yavaş olur diyorsunuz.
Mansur Yavaş, evet.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Cumhurbaşkanı bence adayı olmasın <laughs> yani. Zaten seçilemedi onca yıl. Tekrar.
Peki neden seçilemedi sizce? Neden kaybediyor her seçimlerde?
Ya bence gençler <laughs> olarak başka yüzler istiyor ülke. Yani siyasette de her bakımda. O şekil.
Sizin adayınız kim olurdu?
Ya bence yani bir parti olarak ben düşünmüyorum. Zaten şu zamanda hiçbir partiyi de kendime hani ideolojik olarak bakmıyorum. Almıyorum. Ama yani Ekrem İmamoğlu desteklerdim olsaydı eğer ki.
Çok teşekkür ederiz. Kılıçdaroğlu geçenlerde yaptığı açıklamasında demişti ki ortak görüş olursa Millet İttifakı açısından Cumhurbaşkanlığı da olurum demişti. Sizce Cumhurbaşkanı olursa Türkiye açısından ne gibi kazanımlar olur?
Ne gibi kazanımlar olur, ne gibi de kayıplar olur. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Tabii Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye'de bir siyasi partinin, ana muhalefet partisinin genel başkanı. Genel başkan olduğu için Cumhurbaşkanı adayı olması da gayet normal. Şimdi Türkiye'de yeni bir sistem var. Cumhurbaşkanlığı sistemi, yeni Cumhurbaşkanlığı sisteminde de %51'i görmeden kimse Cumhurbaşkanı olamaz. Bugün Tayyip Erdoğan'ı diktatör gibi eleştirenler ve Tayyip Erdoğan'a karşıtım da onu da söyleyeyim. Tayyip Erdoğan'ı diktatör eleştirenler şunu hiç kimse kafasından koymuyor. Bu ülkede yüzde meclis seçimlerinde, Cumhurbaşkanlığı seçiminde 367'yi gören Cumhurbaşkanı seçiliyordu. Doğru mudur?
Doğru.
367 %57 51'e tekabül ediyor mu? Etmiyordu. İkinci tur, üçüncü tur Cumhurbaşkanlığı belli oluyordu. Şu anki sistemle sağ bir partiyle sol bir parti birleşerek bir Cumhurbaşkanı adayı çıkartabiliyor. Çünkü bunun önü açıldı aslında. Bu sistem aslında demokrasi açısından iyi bir sistem. Tabii Kılıçdaroğlu'nun kazanması iyi bir şey kazandırır mı? Şunu söyleyeyim.
Etnik noktalarla temaslarını azaltmadığı müddetçe hiçbir şey kazandıramaz. Etnik noktalarında ne olduğunu biliyorsunuz. Bölücüler, Selahattin Demirtaş, HDP, PKK yanlışlarıyla. Bunlarla irtibatını keserse Türkiye için neden kazanılmasın?
Peki kazanamaması nedeni bunlar mı sizce?
Şimdi şunu söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi ulusal bir partiydi. Cumhuriyetçi, Halkçı Millet Partisi'ydi. Doğru mu? Asıl açılımı buydu.
Doğru, evet.
Bugünkü açılımın içinde PKK'nın avukatı Sezgin Tanrıkulu Genel Başkanlık koltuğunda oturuyorsa ortada bir sıkıntı. Genel Başkan Yardımcısı koltuğunda oturuyorsa ortada bir sıkıntı var. Doğru mudur?
Doğru.
Heh. Yani işin özetlenmesi gereken nokta bu. Ulusal tabakadan uzaklaştığı için Cumhuriyet Halk Partisi %21, %26 diliminin üstüne çıkamıyor.
Çok teşekkür ederim değerli görüşünüz için. Geçen günlerde Kemal Kılıçdaroğlu yaptığı açıklaması demişti ki eğer Millet İttifakı içerisinde yeterli görüş sağlanırsa Cumhurbaşkanlığı adayı olurum demişti. Eğer aday olursa ve kazanırsa Türkiye açısından ne gibi kazanımlar olur? Bir görüşünüz var mı acaba?
Ben bir kazanım olacağını düşünmüyorum.
Peki neden olmaz sizce?
Bilmiyorum, ilgilenmiyorum.
İlgilenmiyorsun. Peki Kemal Kılıçdaroğlu'nun sürekli kaybetmesinin nedeni nedir sizce?
Onu da bilmiyorum.
Teşekkür ederim.
Şey değişmez diye düşünüyorum ben. Kemal Kılıçdaroğlu offside bayrağı havada yani.
Peki her seçimlerde kaybetmesinin nedeni sizce nedir?
Bence halka güven vermemesi.
Peki ne yapması gerekir?
Bence istifa etmesi gerekir. Yerine başka adayların gelmesi daha iyi olur CHP için.
Sizin adayınız kim peki?
Benim adayım şu anlık söylemesem daha iyi olur.
Yok, sıkıntı yok. Rica ederim.
Vallahi bu konu hakkında bir şey söylemek istemiyorum. Onlara kalmış bir şey yani.
Sizin var mı?
Ama kazanamaz.
Neden kazanamaz peki? Peki sizin adayınız kim peki?
Siyasiyle hiç aram yok. Hiç yok. Hayatım boyunca ne oy kullandım ne bir şey oldu. Ama kazanamaz yani. Vermezler, yedirmezler.
Vallahi Erdoğan gitsin, kim geliyorsa gelsin, başka bir şey istemiyorum ben. Mansur Yavaş gelsin ama Kemal Kılıçdaroğlu'nu da pek haz etmiyorum.
Peki Kemal Kılıçdaroğlu'nun her seçimde kaybetmesinin asıl nedeni ne sizce?
Boş konuşması genellikle. Genellikle boş konuşuyor yani. Mansur Yavaş daha çok icraatçı bir adam. Artık çekilsinler yani. Herkes çekilsin, Mansur Yavaş başkanımız çıksın artık tahta yani.
Sizin adayınız Mansur Yavaş herhalde.
Mansur Yavaşçıyım ben. Evet.
Peki diyelim ki kazandı. Sizin açınızdan ne gibi kazanım olur?
Yeni nesil rahat bir nefes alır yani. Sokağa çıkmaya bile korkuyor artık insanlar. Sosyal medyadan gibi tweet atsın. Sosyal medyada ne yaparsan yap yani anında tepene biniyorlar. Hiçbir şekilde konuşma hakkın yok, özgürlüğün yok. Atatürk'e saygı denen bir şey kalmadı. Bu yani, bu kadar söyleyeceklerim.
Peki ortak görüş sağlanırsa Millet İttifakı'ndan Cumhurbaşkanı adayı olurum dedi. Eğer kazanırsa sizin açınızdan ne gibi kazanım ya da kaybedenim olur?
Düşünüyorum. Kazanırsa oyumu verebilirim. Düşüneceğim. Şu an için karar vermedim.
Peki Kemal Kılıçdaroğlu'nun her seçimlerde kaybetmesinin asıl nedeni nedir sizce?
Halkın tamamına yansıyamıyor yani görüşleri. Halkı kucaklayamıyor. Bütün kesimlere hitap edemiyor. Bence. Benim
Peki Mansur Yavaş mı Kemal Kılıçdaroğlu mu sizce?
Mansur Yavaş diyorum ben.
Mansur Yavaş diyorsunuz. Çok teşekkür ederim.
Her şeyi kaybederiz.
Peki Kemal Kılıçdaroğlu'nun her sene, her seçimlerde kaybetmesinin asıl nedeni ne sizce?
Seçimlere katılması.
Sizin adayınız kim olurdu?
Benim adayım şu anda kendisi zaten aday. Ali Babacan'ı destekliyorum ben. Onun iyi bir yönetici olacağını düşünüyorum.
Öyle mi düşünüyorsunuz?
Böyle düşünüyorum. Ekonomi açısından özellikle ülkemizi geliştireceğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim değerli görüşleriniz için. Kemal Kılıçdaroğlu yaptığı açıklamasında demişti ki ortak görüş olursa Cumhurbaşkanı adayı olurum dedi. Sizce aday olur ve kazanırsa ne gibi kazanımlar olur Türkiye açısından?
Yani pek bir kazanım olacağını zannetmiyorum da açıklamasını da pek dinlemedim. Çok yoğunuz, çalışıyoruz çünkü.
Doğrudur, gündem olmuştu bir ara. Ondan bir halkımıza sormak istedik. <clears throat> Peki her seçimde kaybetmesinin nedeni ne sizce?
Tayyip'in zeki bir insan olması.
Teşekkür ederim.
Zeki ama işte belli anamızı.
<laughs> Peki Tayyip Erdoğan mı, Sayın Recep Tayyip Erdoğan mı yoksa Mansur Yavaş mı kazanır seçimlerde aday olurlarsa karşılıklı?
İnşallah Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş diyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Yapacağız. Geçen günlerde Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki eğer Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki ortak görüş sağlanırsa aday olurum dedi. Aday olur ve kazanırsa sizce Türkiye açısından ne gibi kazanımlar olur?
Valla Kemal Kılıçdaroğlu belki dürüst bir siyasetçi ama daha Cumhurbaşkanlığı adaylığı için erbabı değil diyelim. Hani ben Mansur Yavaş diyorum. Mansur Yavaş çıkarsa %60-65 mutlaka milletimiz tercih edecektir. Hem oturaklı hem konuştuğunu bilen hem dürüst. Öyle gördük, öyle tanıyoruz yani.
Peki her seçimlerde kaybetmesinin nedeni sizce nedir Kemal Kılıçdaroğlu'nun?
Kendisi.
Kendisi mi?
Evet.
Peki ne yapması lazım bu durumu düzeltmesi için?
Daha dinamik, daha akılcı, daha projeler üreten her kesim için bir lider istiyor CHP. Kemal Kılıçdaroğlu memur zihniyetli bir kişilik olduğu için ancak bu kadar becerebiliyor herhalde. Yoksa kendisini severim yani, o konuda dürüst bir insan ama herkesin bir kapasitesi var. Kapasite demek ki o kadar.
Çok teşekkür ederim. Geçen günlerde Kemal Kılıçdaroğlu yaptığı açıklamada ortak görüş olursa Cumhurbaşkanlığı adayı olurum demişti. Merhaba, bir soru sorabilir miyiz acaba? Merhaba, bir soru sorabilir miyiz acaba? Merhaba, bir soru sorabilir miyiz acaba?
Merhaba, bir soru sorabilir miyiz acaba? Bir soru sorabilir miyim? Geçen günlerde Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı açıklama demişti ki eğer ortak görüş olursa... Teşekkür ederim. Biz genel üzere Tekirdağ Sokak Röportajı olmaması üzere bir YouTube kanalı açtık. Bununla ilgili insanların görüşünü alırız. Her hafta farklı bir konu ya da birkaç gün içinde farklı bir konu üzerinde insanların görüşlerini alıyoruz aslında. Size de sorabiliriz izin verirse.
Buyur sor.
Tamam, soralım o zaman.
Çok.
Tabii. Kemal Kılıçdaroğlu.
Yeah. I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold. You might need.